Merhaba, gayrimenkul danışmanı Emre Yıldız. Çorum Küçük Sanayi Sitesi'nde yer alan Çıraklık Okulu'nun üstündeki dükkanlarımızı sizlerle buluşturuyoruz. Toplamda 22 adet dükkanımızdan sadece 3 adet kalmıştır. Kira getirisi yüksek, 145 metrekare, içerisinde tuvaleti ve ofisi bulunan dükkanlarımızın önünde 13 metre kaldırım söz konusudur. Dükkanlarımız hakkında daha detaylı bilgi almak için sizleri de emlak ofisimize bekleriz.